He, video niye başlamadı dedim ben. Tamam.
Allah yar yardımcınız olsun. Cumanız mübarek olsun.
Önceden trafikte birisiyle tartıştığında karşı tarafı ürkütmek için el freni buradan tutardın, cart diye çekerdin, korkardı tabii karşı taraf. O adama bak ne biçim iniyor falan. Şimdi bu ne lan?
Yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
Yaşama.
Megan, where's Lucas?
I don't know. Where is Lucas?
Lucas!
I'm right here.
Lucas!
Where's Lucas?
Where's he at? Lucas! Django! Lucas ran away. Where'd he go?
Where's Lucas?
Lucas! Django, find Lucas.
Out.
Perfect.
Got it.
Perfect.
Got it. Okay.
And Up.
oh, wait, wait. Got it.
All right. All right. Sanitize for your protection.
Yeah.
Now this is exciting.
Oğlum.
Ne ya, adeta dalga geçiyorsunuz. Nasıl bir insansınız anlamadım ki. Ne tür... Şort şort. İki şort iki.
Bacım Bir su ananı bir anlamadım.
Lan niye sövdünüz kıza?
Ya.
Asiktir havalı.
Yo, chat, who should I kill next? <laughs> Oh, oh shit, I ain't muted. I'm not muted. I'm not.
Oh, man.
Get this.
Hey, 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 y'all know what to do.
Bu kızı amına koyayım harbiden.
Y'all know what to do.
Ne oluyor lan? Lan! Ananı sik. Niye mesela ya? Niye niye yani mesela? Bu, bu kediler manyak amına koyayım ya. Bak. Bu üç. Niye mesela ya, anladın mı o? Bak.
Çekme bizi ammoğlu.
Niye lan ammoğlu?
Bizi beğenmez ammoğlu.
Kemal al bunu kanka. Sakallarım varken kendimi Şahin gibi hissediyorum. Sakallarımı kestikten sonra da kendimi tüysüz tavuk gibi hissediyorum.
Ne oldu lan? <laughs> Amına.
Bir tane değil.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. Ya. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Ne oldu amına koyayım?
Evet arkadaşlar, bir tava alın ve içine buz koyun. Sonra bekleyin.
Korktum.
Evet arkadaşlar, biraz bekleyince buzun eridiğini gözlemleyebiliyoruz.
Oh, I love whipped cream.
Ananı sikeyim.
What? Cake? Pickle? Uh, cake? Ranch dressing? Ranch dressing cake? Lotion? Lotion cake? Duct tape? Taco cake? What the fuck?
Evet, Burak'la geldik arkalı önlü. O kardeşim Porsche'la geldi. Ben Ferrari ile. Nusret'te yemek yiyeceğiz şimdi. Amına koyayım. Garibanın yüzü gülür. Akbank'ın mı? Ne bu? Akbank'ın önünde oturuyoruz amına, onları izliyor.
Eşin ve çocukların mı?
<laughs>
Annem babam. Kanka artık eşin çocuğun olmuş ya.
Lan hem üzüldüm hem güldüm amına.
Sen zaten kararını vermişsin yani. Çok belli. Seçeceğin şey çok belli kanka. Lan kafanı niye sıktın? Kafanı niye sıktın? Lan
Apple. Apple Watch. Apple, Apple Watch. Apple, Apple, Apple Watch. Apple, Apple, Apple Watch watching Apple. Apple, Apple, Apple Watch watching Apple, Apple Watch.
Oh, oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me. No! No! No!
Okay, we're waking up. Red blood cells start circulating. And start making some cells. And now get the food. Where's the food? Haven't got a shipment all morning. But how am I gonna start the body with no food? Fat storage? That's only gonna keep us going for a little bit. That's all I got. I got something.
Come on, we need food.
Onları sikeyim, gerçekten böyleymiş bir de.
Finally. Shipment. Appreciate it. Now we can start the body. What is this? No, that's not enough. I need more. More.
Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
Son on saniye.
Vuramıyorum da.
Bu bizim Valo maçları değil mi lan? Benim abone günü bu.
Ye- yemeklerde mi? Tamam. Anne! Anne süpürgeyi kapat! Bir dakika hocam. Hocam bir teknik aksaklık oldu ama kusura bakmayın.
Duydum ki eğer kedinize yumurta verirseniz yumurtayı korurmuş, çünkü kırılgan olduğunu bilirmiş.
Ben bunu ben bunu nereden hatırlıyorum ya? Jrokez görmüşsün bunu.
Like in here.
Let's meet meet at the tower.
I fucking don't know how to. Okay, I found a way out. Thank God. Fuck you, little spider.
Hey.
<laughs>
Onunu sik. O Lan!
Aynen kardeşim, gerçek o aynen. Bak bak kanatlara bak bak, kuş kuş.
Oh.
Kahverengi bir renkse o zaman kahve ne renk?
Kahverengi.
Ay çok yaşa.
Hapşu Yüce Honos.
Sana da hapşu.
Lan. Ben bunu hesapladım bu arada. Harbiden öyle kapanıyor. O... Lan ne oldu amına?
Evet, şimdi Şangay'da geziyoruz. Arkamızda yüksek yüksek binalar var. Burada Şangay'dan geçen herhangi biriyle konuşmak istiyoruz. Ee, evet, hello. Where are you, where are you from?
Erzurum. Neredesin? Kardeş.
Ne oluyor?
Oy senin canı yiyeyim ben ya.
Bak işte.
Amcam gel sana matematik öğreteceğim vallahi.
Tamam.
Ben de bilmiyordum.
Buyurun.
Ben de ilkokul terkim.
Evet.
Abim öğretti bana da. Çarpıların önceliği varmış. beş çarpı üç on beş artı üç on sekiz oluyormuş.
Geriye gidiyoruz.
Aynen.
Türkiye'deki gibi.
Oy amcam amcam aman amcam. Lan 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 lan. Amına koyayım dur. Kapat şunu. <laughs> Fareyi aldı götürüyordu amına koyayım. Yemiyor muydu? Geçtim ben, korktum biraz, kusura bakma.